Çıktım köyden cuvura cuvura, keldim hemen Genç Tatarğa. Bugün ap ketecekmen sizni menim köyüm Seçmege.
Men Sarımay.
Men Aksüyek.
Bugün sizlerge anlatacak bolğan köyümüz Konya'nın Çumra ilçesine bağlı Seçme köyüdür.
Bu programda Hakan Kırımlı hocamızın kitabından da yararlanğanımıznı aytmaqta fayda var.
Aynı zamanda Seçme köyünden bizge resim cibergen Sefa Ersöz ve Muhammed Yusuf Aydemak'a teşekkürünü borç biliriz. Sağ olunuz, sağ olunuz deyimiz. Bugün sizge anlatacağımız köy Seçme köyünün halkı tamamen Kırım Tatarlardan oluşmakla beraber Konya'nın Çumra ilçesine bağlı olan Seçme köyü Çumra'ya on dokuz kilometre, Konya'ya kırk kilometre uzaklıktadır. Seçme köyünün nüfusu yüz on beş kişiden oluşmaktadır.
bin dokuz yüz seksenlerde kıtlık nedeniyle Seçme köyünden Konya'ya köç bolğandır. Bugünlerde ise köyden Konya'ya balalarını okutmak için köç devam etmektedir. Bu nedenden dolayı köyün genç nüfusu ket-kete azalmaktadır. Köy geçimini buğday, nohut ve pakla tarımından sağlamakla beraber koyman sıyır da karalmaktadır.
Seçme köyü Dobruca'nın Romanya topraklarına dahil olan kısmından köç etken Kırım Tatarları tarafından kurulgandır. Sultan ikinci. Abdülhamit'in köyün bu atman teşkiline dahil kararıman on dokuz Ağustos bin sekiz yüz doksan üçte kurulgandır. Aralarında bazı Nogay aileleri de bolmakman beraber Kırım Tatar göçmenlerinin köbünlükmen bolganı bilinmektedir. Kırım Tatar göçmenleri ise Kırım'ın Kerç bölgesinden bolup bin sekiz yüz altmışların başında bu bölgeden çıkanları kayıtlarda geçkendir. Ve Osmanlı Devleti'nde bolgan, o zamanlar Osmanlı Devleti'nde topraklarında bolgan Dobruca'ya yerleşkenler, daha sonra Dobruca Romanya topraklarına geçince bugünkü yerine Seçme köyüne yerleşkenleri tarihke yazılgandır.
Seçme köyünün arazisi Kırım Tatar köçmenlerine verilgen sırada boş bolmakla beraber bu yerin bir ören yeri, yani eski yerleşke bolğanı kayıt etilgendir. Şimdilerde de çevrelerinde köp sayıda eski yerleşim kalıntılarına rastlanmaktadır. Osmanlı kayıtlarına göre köçmenlerin yerleşimi sırasında Seçme adını taşıyan bu mevkige yerleşken ilk Kırım Tatar kafilesi yirmi sekiz hane yüz yirmi yedi kişiden oluşkanı bilinmektedir. Bunlarını takip etken senelerde de Kene Dobruca'dan ve muhtemelen aynı köy ya da köylerden kelip Seçme'ge yerleşken başqa Qırım Tatarları bolğanı da bilinmektedir.
Seçme köyünde Kırım Tatar til, kültür özellikleri iki bin altı senesine geçip korulğanı bilinmektedir. iki bin altı senesinde köydeki halkın yediden yetmişke hepsinin günlük hayatta Kırım Tatarcası konuşkanı bilinmekmen beraber bu senelerde de Kırım Tatar gelenek ve göreneklerini günün şartları müsaade ettiği sürece müsaade ettiği kadarman yaşatılganı aytılmaktadır.
Bizge Seçme köyünden ulaşqan bolmağanı içün biz bu bilgilerni Hakan Kırımlı hocamızın kitabından alamız. O yüzden eki bin altı senesinden bahsetemiz. Günümüzde bunların devam etip etilmegeni bilmeymiz, çünkü bu köyden bizge ulaşqan kimse bolmadı.
Hatırlatman için köp sağ olasın Aksüyek. Senin hatırlatmanın arkasından bundan sonra diyeceklerimizin hepsi iki bin altı senesinden kolumuzga geçken bilgilerge dayanarak aytqanımızı tekrarlayayım. Bu senelerde köy toylarda eski adetlerinin köbünü sürdürgeni bilinmekte eken.
Mesela iki bin altı senelerinde toylarda yaklaşık iki metrelik beyaz bir bez üstüne işlemeli aynalı özel bir bayrak yasalır eken. Köyge kelgen misafirler bu bayraklarman yaşlar tarafından köyün kirişinden karşılanıp köyge getirilir ekenler.
Bayrakman karşılama adeti deyince aklıma Fethiye köyü geldi. Fethiye köyünde de bu adet var idi.
Tabii Sarımay, zaten aynı yerden kelgenler için adetlerin birbirine uşaması gayet normal. Bayrakman karşılama dışında köy yaşları kelin arabada eken arabanı toqtatıp kız yağından dokuz yani dokuz parça kumaş eşya baylatır ekenler.
Köyün yaşları oğlan yağından kız yağına kına gecesinde ketkende de kaburga kolu alır ekenler. Seçme köyünde eskiden beri karışık üylülükler asla etilmez eken. Köy dışından kimsege veyahut da Tatar hariç kimsege kız vermez ekenler. Ancak bin dokuz yüz seksenlerden sonra e, Tatar harici de kız alıp vermeler, üylenmeler başlagan.
Seçme köyünde bin dokuz yüz seksenler geçik eski adetlerden bolğan yüzbasar yani yavur yüzü ne çıkılır eken. Ama son dönemlerde köyde yeterli sayıda yaş kalmağan için bu adet uygulanmak, uygulanmamaktadır. Yüzbasarğa çıkılgan dönemlerde yumurta boyalğanı, kızlarman delikanlıların kırğa çıkıp ökmek aşap çalıp oynağanları aktarılmaktadır. Yüzbasarda kızlarını ya da delikanlılarını celbeşikke yani salıncakka mindirip süygenlerinin adını aytqaçık sallay ekenler. En son bin dokuz yüz yetmişlerdeki Hıdırlezlerde kalakay yasalıp kırğa çıkılıp türkü aytılğanı ve oynalğanı aktarılmakta. Hıdırlezde kızlar nişanlısına ya da süygenlerine çember verir ekenler. Köyde orijinal Kırım Tatarcası yırman oyunlar köpten unutulgandır.
Seçme köyünde iki bin altı senesinde bayramlarda eski geleneklerini e, sürdürgenleri bilinmekte eken.
Ee, Oraza Bayramı'nın birinci gününde cami önünde e, toplaşıp sıpra kurulur eken. Bu sıpranı hali vakti yerinde bolganlar kura ekenler. Kurban Bayramı'nda ise bayramın ikinci gününde kurban etimen yasalgan aşlarman sıpra kurulur eken ve tüm köy halkı bir yerde hep beraber ekmek aşay ekenler.
Seçme halkı Kırım Tatar özbenliklerini korumağa devam etkendir. Köy çevresindeki Tatar köyleri sıkı bağları mevcuttur. Bugün sizlerge Konya'nın Çumra, Çumra ilçesine bağlı Seçme köyünü anlattık. Bizni dinlegeniniz için köp sağ olunuz. Özünüzge aru qaranız, aftağa aynı günde aynı saatte buluşmaq dilegimen savuqman qalınız. Senin aytacaq bir şeyin var mı Sarımay?
Aftağa sizge Ağılbaşı köyümüzünü anlatacakmız. Aftağa görüşmek üzere. Aynı zamanda YouTube kanalımızga abone olmanı, videomuzu beğenmeni unutmanız.